Bu yılın merakla beklediğim oyunlarından biri de TMNT Mutants Unleashed'tı. Oyun dün çıktı, çıktığı gibi de 40 dolar verdim, satın aldım. Oturdum oyunun başına, oynamaya başladım ve bu oyun midemi bulandırdı lan. Çünkü oyun her anlamda çok kötüydü, çok. Geçmişten günümüze TMNT ile ilgili her oyunu, her çizgi romanı, her diziyi, her filmi tüketmiş biri olarak söylüyorum bunu. Sen oynadığım en kötü Ninja Kaplumbağalar oyunuydun oğlum. Ha, çok şükür ki TMNT birçok oyun stüdyosunda lisansı olan bir IP. Ve markanın daha birçok oyunu gelecek. Hatta bu oyunlar arasında en beklediklerimden biri olan TMNT Splintered Fate yıl sonuna doğru 6 Kasım 2024'te çıkış yapacak. Bu arada oyun direkt Türkçe altyazı desteğiyle gelecek. Oyunun olayı ister tek başımıza ister 4 kişiye kadar co-op olarak, online co-op bu arada, lokal değil, İzometrik bir roguelike aksiyon deneyimi yaşatacak olması bize. Uzaktan bakınca böyle Hades kafası bir Ninja Kaplumbağalar fikri kulağa gerçekten hoş geliyorken oyunun bize gösterdikleri kadarıyla göze de oldukça hoş gelecek bir yapım yolda gibi duruyor. Onun dışında şu an Black Forest Games'in geliştirdiği The Last Ronin çizgi romanlarını konu alacak olan TMNT The Last Ronin oyunu gelecek. Tabi şu an net bir çıkış tarihi bilmiyoruz bu oyunla ilgili ama oyun geliştirilmeye devam ediyor. The Last Ronin çizgi romanını okuyanlar vardır illa aranızda. 5 kitaptan oluşan bir çizgi roman serisi bu. Ronin'in anlamı Japonca'da ustasını kaybeden savaşçı anlamına geliyor. Çizgi romanda da bu konu işleniyor. Usta Splinter, Leonardo, Donatello ve Raphael ölmüş oluyor bu çizgi romanda. Turuncu bandajlı, ekibin en matrağı, en eğlencelisi olarak tanıdığımız Michelangelo'nun ise tek başına hayatta kaldı ve sürekli kardeşlerinin ustasının halüsinasyonlarını gördüğü, onların intikamını almaya çalıştığı bir çizgi roman serisi bu. Tabi burada Mikey artık çok daha agresif, çok daha durgun, şaka kaldıramayan bir yapıda. The Last Ronin oyunuysa bu çizgi romanı konu alacak. Umarım bu yıl sonuna doğru veya önümüzdeki yılın erken aşamalarında somut bir şeyler görmeye başlarız oyunla ilgili. Söylentiler hafif God of War tarzı bir oyun olacağı yönünde ama dediğim gibi daha net detaylar yok henüz. Şimdi Mutants Unleashed'a dönelim. Mutants Unleashed son çıkan Ninja Kaplumbağalar animasyon filmi olan Mutant Mayhem'in temasını kullanan, kamera açısının genele vurduğumuzda izometriye yakın bir yapıda olduğu 3D bir beat 'em up. Ya bunca TMNT içeriği arasında temasını en sevemediğim ikili olabilir Mutants Mayhem ve Mutants Unleashed. Yani en kısa örnek ne olmuş şu April ne lan? Hatırlayın, 1987'de yayın hayatına giren TMNT'de April buydu. 2003'te yayın hayatına giren TMNT'de de April buydu. 2007'de yayınlanan animasyon filminde April buydu. Nickelodeon'un 2011'de yayınladığı TMNT'de April buydu. 2014'te yayınlanan live action filminde April buydu. 2023'te yayınlanan TMNT filminde ise April bu. Abi sen bunlardan buraya nasıl bir düşüş lan bu? Ne yaşadınız oğlum siz? Ben bu zamana kadar bu SJW ile ilgili yorumlara karışmadım. Yorum da yapmadım. Ama April'a da şunu yapmazsın ya. Ben oyunlarda siyahi karakter görmeye, kadın karakter görmeye karşı bir adam değilim. Yani karakterin ten rengi, cinsiyet, kilosu benim için hiç önemli değil. Benim için önemli olan karakteri iyi yazılmış mı? Oyun akıyor mu? Ne bileyim işte mantığa uydurulmuş mu her şey? Benim için önemli olan bu. Yoksa ben bu zamana kadar kontrolümüze sunulmuş kadın karakterleri de çok seviyorum. Ne bileyim siyahi karakterleri de çok seviyorum.
Ben sadece şuna kızıyorum. Daha önce belli bir tasarıma sahip olan, hani görünme anlamında, karakteristik özellikler anlamında, yapısal anlamda bak marka bütün temasını değiştirmiş olsa da bu karakter belli bir seviyenin üstünde veya altındadır. İşte onu değiştirme. Yani April'a baktığımızda tüm TMNT yapımlarında bu hatunun belli bir çekiciliği, belli bir albenisi vardı. Ama niye bir anda buna dönüşüyor ki bu? Ben sadece var olanın bozulmasına karşıyım. Yani April'ı ilk defa bu olarak görseydik hiçbirimiz ağzımızı açmazdık diye düşünüyorum. Ama bunları görüp buna dönüşünce öh be ebenin örekesi oluyor insan. Ama benim oyunu sevmeme nedenim bu değil. Kaldı ki ben grafik temasını ne kadar sevemesem de aynı temayı kullanan animasyon filmini yani Mutant Mayhem'i bayağı sevmiştim. Oyunu Super Here Full of Games adında bir stüdyo geliştirdi. Kendilerinin daha önceki oyunları da pek ses getirebilen oyunlar olmadı. Mutants Unleashed'da da farklı bir yapıyı ele almaya çalışmışlar. Oyunu akan giden TMNT oyunlarından oldukça uzak yapıda, daha çok Atlus oyunlarının özellikle Persona ve Metaphor ReFantazio'nun işlediği formülü benimseyen bir yapıyla çıkıyor karşımıza. Ama bu Atlus formuna birazdan değineceğim. Önce oyun tüm kaplumbağaları tek tek oynatıyor bize. Her birinin kendi has özellikleri ve oynanış stilleri var. Mesela Leonardo kendinden uzak rakipleri çok rahat alan kapayan katana saldırıları yapıyor. Rafael rakip saldırıları bloklayıp çok güzel counter ataklarla böyle sert vuruşlar yapabiliyor. Donatello sopasıyla çok seri ataklar gerçekleştirirken Michelangelo nunchakularıyla rakiplere saldırdıkça sürekli artış gösteren bir saldırı gücü buff'ı kazanıyor. Ve nunchakuları daha hızlı dönmeye başlıyor. Bu basic saldırılar dışında tospikler özel yeteneklere de sahipler. Rakiplere saldırdıkça özel yetenek saldırı barları doluyor ve kendilerine has special skill'ler kullanabiliyorlar. Mesela Donatello'nun özel yeteneği açıldığında telefon flash'ıyla tüm rakipleri birkaç saniye boyunca stunlayıp o şekilde aksiyona girebiliyor. Her kaplumbağanın ayrı bir oyun deneyimi sunuyor olması da kesinlikle olması gerektiği üzere çok mantıklı bir fikir. Eski TMNT oyunlarında hem o dönemlerin formülü hem de kısıtlayıcı etmenler dolayısıyla çok mümkün olamıyorken bu beat'em up oyunu da dahil son TMNT oyunlarının her biri kaplumbağaların farklı deneyim yaşatmasıyla öne çıkıyorlar. Mutants Unleashed'da bu konuda gereğini yapabilmiş. Fakat abi aksiyon akmıyor oyunda. 2D veya 3D fark etmezsen bir beat'em up veya bir hack and slash'ten ne beklersin? Üzerine gelen düşman akımlarını pataküte pataklayıp ilerlemeyi, değil mi? Oğlum Mutants Unleashed'da bak bir tane düşmanı dövüyorsun, hop diye diyalog giriyor. Oyunda orada duruyor. Sonra başka bir tane daha düşman dövüyorsun, pat ara sahne giriyor. Başka bir düşman dövüyorsun, hop başka bir karakter geliyor, bir şeyler söylüyor, oyun yine duruyor. Yani oyun o kadar fazla duraksıyor ki. Özellikle bu aksiyon skalasındaki duraksamalar acayip can sıkıyor. Bir saat boyunca doğru düzgün tek bir aksiyon sekansı yaşatmadı bana oyun. Bir de kamera açıları çok boğucuydu, böyle sürekli açının önüne ağaç dalıdır, araba dumanıdır falan böyle saçma sapan görüntü bloklayan yapılar giriyor. Ne yaptığını da anlayamıyorsun. Bak bazı oyunlar böyle hikaye anlatmayı, bunu böyle kalabalık diyaloglarla yansıtmayı sever. Bunu da çok oyunda gördük. Hatta bu türde bir oyundan örnek vereyim. Mesela Yakuza 3D bir beat'em up ve Yakuza'da da çok fazla diyalog var ama Yakuza'nın diyalogları gelip senin aksiyonunu baltalamıyor. Yani aksiyona girdiğinde böyle doyura doyura o aksiyonu hiç kesmeden yaşatıyor sana. Sonra işte ilerledikçe, ara sahneler girdikçe, insanlarla etkileşim kurdukça diyalog görüyorsun. Ama bu oyun öyle değil. Bu oyunda ve aksiyonun arasında diyaloglar geliyor ve aksiyonda diyalog geldi mi aksiyon duruyor. Ha kesilmesini bir kenara koyalım aksiyonun, oyunun aksiyonu da tatmin edici ve akıcı değil.
Yani bir düşmana vurduğunda bir vuruş hissi hissetmiyorsun. Böyle doyurucu gelmiyor sana, sürüklemiyor seni. Ya sonra dedim ki acaba benim beklentim fazlaydı da ben mi yanılgıya düşüyorum? Oyun iyi de ben mi böyle iyi göremiyorum? Bir insanlar ne demiş ona bakayım dedim. Oyunun yayıncılığını yapan Outright Games'in Discord sunucusuna girdim ve oyunu oynayan insanların ne şekilde yorumlar yaptıklarına baktım. Birinin yorumuna denk geldim. Bak adam diyor ki umarım oyunu düzeltecek yamalar ve patchler gelir. Bu oyunu sevmek istiyorum ama yapamıyorum. Çok sayıda yükleme ekranı var, FPS sorunları var, düşmanlarla karşılaşmadan önce gördüğümüz savaş sinematikleri çok abartılı ve hiçbiri atlanamıyor. Ayrıca oyunun akıcılığını öldürüyor. Sürekli aynı düşman tipleriyle savaşıyoruz. Son olarak aksiyon sistemini sevmek istiyorum ama tekrarlıyorum, hiç akıcı değil ve hissiyat çok düşük. Çok bölünüyor ve oyun böyle olmamalıydı. Yani adamın söyledikleri de neredeyse benim anlatmaya çalıştığım her şeyle aynı. Sonra ben bu adamın yorumunu destekledim ve eklemeler yaptım. Şu ana kadar çıkan tüm TMNT oyunlarını oynadığımı ve hepsini çokça sevdiğim fakat bunu sevemediğimi, çünkü Atlus oyunlarının yapısını oyuna dahil ederken çok yanlış adımlar attıklarını ve az önce bahsettiğim detayları dile getirdim. Sonra benim yorumumu destekleyen, benimle aynı fikirde olan insanlar da yorumlar yaptı. Ve oyunun şu an çok az Steam incelemesi var. Yani düşünsene, koskoca Ninja Kaplumbağalar markasının bir oyunu çıkışının üzerinden de 2 gün geçmiş ama koca oyun 14 tane inceleme almış 2 gün içinde. Ve puan ortalaması da karışık. Şimdi oyunun Atlus oyunlarının formülünün nasıl işlediğine bakalım. Şimdi oyunda bir base bölgemiz var. Her görev sonunda da bir analistik ekranıyla karşılaşıyoruz. Burada topladığımız collectible'lar, kazandığımız XP'leri falan görüyoruz. Sonra da base'e geliyoruz. Bu base bölümünde kazandığımız XP puanlarıyla kaplumbağalara özel yetenekler açabiliyoruz. Ve her kaplumbağanın kendine özgü bir yetenek ağacı var. Yani hepsini ayrı ayrı geliştirmemiz gerekiyor. Bu da oyunun grind mantığını doğuruyor ve oyun süresi bakımından eğer tüm kaplumbağalarda gelişmek istiyorsan daha uzun bir deneyim yaşama şansı veriyor. Bunun dışında arkadaşlık ilişkileri var ama bu sistem o kadar tek düze ki. İşte atıyorum gidip Usta Splinter'la vakit geçiriyorsun, sohbet ediyorsun, müttefik seviyen artıyor. Ya da işte başka biriyle vakit geçiriyorsun, onunla müttefik seviyeni arttırabiliyorsun. Ama bunlar şey değil yani, bir kaplumbağayla takılayım, onunla vakit geçireyim, oyun boyunca daha iyi kombolar yapalım değil. Oyundaki yan karakterler var işte Splinter gibi, Toby gibi, April gibi. Bunlarla vakit geçirip onlarla müttefik seviyelerini arttırıyorsun. Artan müttefik seviyeleri ekstra bazı yetenekler kazanmamızı sağlıyor. Ve biriyle vakit geçirmek zamanın gerçek anlamda geçmesine neden oluyor. Yani tarihler değişiyor. Bazı görevler var oyunda, tarihi geçmeden yerine getirmen görevler bunlar ki ana görevlerin dahi geciktirmemen gereken tarihler olabiliyor. Bu da oyuncuya boş zamanlarını nasıl değerlendireceği, zamanı nasıl ilerleteceği konusunda iyi bir hesap yapma zorunluluğu aşılıyor. Ama şöyle bir sorun var. Hani Atlus'un bu formülü işleyen oyunlarında protagonistin, yani baş kahramanın kişiliğini geliştirme havuzu olurdu ya. Takıldığımız kişiye göre bilgeli, hoşgörü, tecrübe ve bu gibi kişilik özelliklerimiz gelişirdi. Tabi bu özelliklerin gelişmesi için biriyle zaman geçirirken oyun yer yer bizi seçmeli diyaloglara tabi tutar ve zaman geçirdiğimiz kişiye verdiğimiz cevaplar gelişimimizi iyi veya nötr yönde etkilerdi. Bunda öyle bir şey yok. Sadece diyalog okuyorsun, yani karşındaki karaktere karşı herhangi bir cevap verme ya da onlarla arandaki bağ istemeden de olsa eksi yöne iteleme, ne bileyim aşk, sinir, dostluk gibi noktalarda farklı gelişimler gösterme, az önce bahsettiğim kişilik özellikleri geliştirme, bunların hiçbiri yok. Sadece çizgisel yapıda diyalogları okuyorsun, müttefik puanın artıyor ve yeni yetenekler açabiliyorsun. Bu kadar.
Şey de becerememişler bak. Mesela ben görevi bitirip base'e döndüğümde tarih 9 Ağustos'tu. Sonra haritaya gittim, baktım yapacak bir şeyler var mı diye. Bir şey bulamadım. Bari base'i araştırmaya devam edeyim. Base'i inceleyeyim dedim. Abi haritadan çıkılmıyor. Bir back tuşu yok. İyi bari zaten base'deyim. Base'i seçeyim dedim ve bir baktım tarih 10 Ağustos oldu. Yani boşa bir gün geçirmiş oldum. Ulan ben haritayı açarken zaten base'deydim. Tekrar base seçince bir gün boyunca base'den base'e mi geldim ben?
Deminden şimdiye geldim.
Saçmalığa bak lan. Şey de çok kötüydü mesela. Kaplumbağalar arası yardımlaşma sistemi var. Son çıkan Ninja Kaplumbağalar oyunlarına farklı olarak burada 4 kaplumbağayız normalde. Evet ama sadece bir görülüyor oyunda. Yani Out of the Shadows'ta olduğu gibi ya da Mutants'ın Manhattan'da olduğu gibi diğer kaplumbağalar oyunda görülmüyor. Mesela az önce söylediğim oyunlarda kaplumbağaları botlar kontrol ediyordu. Ve onlar da aksiyon boyunca, oyun boyunca yanımızda oluyorlardı. Bunda öyle bir şey yok. Tıpkı 2003 yılında çıkış yapmış TMNT oyununda olduğu gibi diğer kaplumbağalar yok oluyor haritada. Görünmüyorlar. Ama onları yardımımıza çağırabiliyoruz. Yukarıda bir yardım barı var. Bu böyle aksiyona girdikçe doluyor ama yardımlaşma sisteminin animasyonları, yardıma geldiklerinde yaptıkları falan o kadar basit ki. Yani doğru düzgün bir animasyon, doğru düzgün bir birlikte bir şeyler yapma, hiçbir şey yok. Oyunun lokal co-op sistemi var. Yani başka evden online olarak değil de aynı bilgisayar üzerinden ortak ekrandan iki kişilik oynayabiliyoruz. Tuğçe'ye dedim gel bir co-op'unu deneyelim. Belki hani o bölüm eğlendirir bizi. Sonra oturduk biraz co-op oynadık ama yok, co-op daha da beterdi. Bu sefer kamera daha bir sapıtıyor. Oyun sürekli buglanıyor. Mesela şuradan A'ya basıp ipten kayacağız. Bir saat uğraştık bunun için. Ya oyun buglandı, zıplayamıyoruz, gidemiyoruz ileri. Şurada da dümdüz ileri gitmemiz lazım. Yine gidemiyoruz. O yine buglandı, öyle takıldık kaldık. Dediğim gibi kamera açıları falan Anya Konya misal nereye gösterdiği belli değil. Özellikle co-op'ta daha da sapıtıyor kamera. Daha fazla da dayanamadım abi. Koydum alt F4'ü. Açtım satın alma geçmişini. İade talebini oluşturdum oyun için. Oyun göründüğü gibi değil. Sürekli duran, buglanan, özellikle co-op deneyimde sürekli kameranın sapıttığı, ilerleyiş sürecini zedelediği, ayıptır söylemesi mide bulandırıcı bir oyun. Bu zamana kadar neredeyse tüm platformlara çıkan tüm Ninja Kaplumbağalar oyunları oynamış biri olarak söylüyorum ki oynadığım en kötü Ninja Kaplumbağalar oyunuydu. Lütfen paramı geri verin. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Sonra da iade talebini okeyledim.
Ne zaman param verecekler?
Şimdi dediğim gibi en yakın çıkış yapacak olan Splintered Fate'e çevirdim gözümü. Bu arada Splintered Fate ve The Last Ronin oyunları çıktıktan sonra tüm Ninja Kaplumbağalar oyunları üzerinden katman listesi dizdiğim bir video yapacağım. Zaten o videoda bütün Ninja Kaplumbağalar oyunlarından böyle detaylıca bahsedeceğim için bu oyunun neden bu kadar iğrenç olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Ama maalesef durum bu, beklediğime hiç değmedi ve kesinlikle tavsiye etmiyorum.